Kıbrıs'ta gerginlik devam ediyor. Olayı bilmeyenler için hemen hatırlatayım. Kıbrıs'ta Yeşil Hat bölgesinde kalan Pile köyü için başlatılan yol çalışmasını hatırlayacaksınız. Hani Birleşmiş Milletler askerlerinin tel örgüler ve araçlarıyla barikatlar kurarak engellemeye çalıştığı yol çalışmasını. İşte günlerdir gerginlik yaşanan bölge bugün bir kez daha karıştı. BM askerleri yol inşaatında çalışan işçilere saldırınca arkamda görüyorsunuz, aldıkları yanıt sert oldu.
Yeşil Hat krizinin yaşandığı Kıbrıs'ta bugün yeniden gerginlik yaşandı. Yol işçilerine saldıran İngiliz askerlerine böyle karşılık verildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Yeşil Hat'ta kalan Pile Köyü'ne kolay ulaşabilmek için başlattığı yol projesi daha ilk günden engellemelerle karşılaşmıştı. Yeşil Hattı koruyan Birleşmiş Milletler askerleri tel örgüler ve araçlarıyla yol inşaatının başlamasını engellemeye çalıştı. Ama bölgeye iş makinelerini getiren Türk tarafının kararlı tutumuyla geri adım atmak zorunda kalmıştı. Bölgedeki gerilimi sürekli tırmandıran Birleşmiş Milletler askerleri bugün yeniden yol inşaatında çalışan işçilere saldırdı. Arkadaşlarının tartaklandığını gören işçilerin askerlere tepkisi sert oldu. Askerlerin üzerine yürüyen işçilere bölgede bulunan Kıbrıs polisi de destek verdi. İşçilerin sert tepkisi üzerine Birleşmiş Milletler adına görev yapan İngiliz askerleri geri çekilmek zorunda kaldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu ise Pile Yiğitler Yolu projesinden geri dönüş olmayacağı açıklamasını yaptı.